Tamam. Tamam, beni alın. Tamam. Dokunmayın onlara.
İn aşağı.
Beni alın. Bırak.
İn aşağı hepiniz.
Hepiniz aşağı inin. Bırak. Müge korkmayın kızım, inmeyin araçtan, dokunamazlar size.
Karşı durmayın. Kaldırın ellerinizi.
Silahını.
Ellerinizi.
Tamam.
Çocuğu da al.
Tamam, tamam.
Çıkar dışarı. İn aşağı, in, direnme. Sen de hepsini, hepsini in aşağı, hepsini.
Tamam.
Herkes inecek aşağı. Herkes, herkes, kimse kalmayacak. Karşı durmayın, karşı durmayın.
Oradan aç kapıyı.
Direnme, inin aşağı. Hadi uzatmayın fazla hepiniz.
İyisiniz, vurulmadınız değil mi?
Müge, Müge, annem iyi misin? İyisin değil mi?
Kaçın buradan. Gidin.
Kapat kapını.
Oradalar, el sallıyor. Oradalar. Tamam geçti, tamam geçti. Kemal dikkat et, Kemal. Annem iyi misin? İyisin değil mi? Tamam.
Asım abi.
Baban haber etti. Buradan geçemeyeceğinizi biliyorduk. Sizi almaya geldik. Çabuk.
Hadi İnci çabuk. Müge gel kızım.
Gel, gel, gel annem.
Gel kamyonete çabuk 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 çabuk.
Gel geçti. Tamam. Kamyonete. Sen de. Çabuk.
Çabuk.
Geldim annem. Geldim yavrum. Korkma.
İyi misiniz? Ha? Sen de.
İyiyim.
Bas Şeva bas.
Geldik. Erenköy güvenli. Mücahit burada sağlam. Bundan sonrası daha kolay.
Müfettişe ulaşmamız lazım. Kardeşlerimden haber almam lazım.
Tamam. Varalım ilk iş.
Baba, bizi yalnız göndermeyeceksin değil mi?
Annem, hele bir sahile varalım sonra konuşuruz tamam mı?
Mücahitler var mı bir sıkıntı çocuklar?
Yunan askerleri deniz tarafından saldırı yapıyormuş. Biz de o yüzden burada nöbet tutuyoruz.
Kemal ne oluyor?
Hemen geliyorum.
Dikkat edin pusu yemeyin. Tamam mı?
Tamam.
Mevzileri adamları aldınız mı?
Evet, yerleştirdik hepsini.
Tamam, iyi güzel.
Asım abi ne oluyor?
Baban geleceğinizi haber verince bir bereketçi teknesi ayarlattım. Geçireceğim sizi Türkiye'ye.
Allah razı olsun abi.
Yalnız Erenköy'de tehlike var. Tekne sizi Yeşilırmak'ta bekliyormuş. Aynı kıyının devamı.
Biliyorum da ne tehlikesi?
Yunan hücumbot pusu atabilirmiş denizden.
Pusu mu? Tehlike varsa bindiremem çocukları.
Kemal, bura açık deniz. Pusu olmayacak da ne alacak? Beş metrelik tekneyle Akdeniz'e geçecekler. Rum tekneleri timsah gibi pusuda. Göze alıp almamak meselesidir bu. Hadi kardeş, vakit yok. Bineceklerse bir an evvel yetişmek lazım. Geldik. Ötesi yürüyerek.
Gel kızım.
Hadi.
Gel çocuğum.
Gel.
Bak babacığım. Tekne orada. Bu sizi Türkiye'ye götürecek. Söz verdiğim gibi her şey düzelecek.
Bu mu gidecek Türkiye'ye? O kadar yolu. Kemal gider diyorsa gider.
Hadi.
Kemal, tekne gidiyor.
Gitmez, bizi bekliyor.
Nasıl?
Asım abi ne oluyor?
Bilmiyorum, telsizden bir şey geçmişler.
Dur gitme, bekle! Nereye?
Müge gel, gel çabuk.
Dur! Gitme! Dur! Gitme! Aa! Asım abi ne oluyor? Nasıl iş bu? Neden gitti?
Haber gelmiş. Yunan hücum botları bu tarafa açıktan çark etmiş. Sizi beklese kıskıvrak kucaklarına düşecektiniz.
Bir dahaki ne zaman?
O gitsin, bereketle dönsün öyle. Ancak yarın sabah.
Kemal, sevgilim. Sen bizim kahraman babamızsın. Sen bizi oralardan söktün aldın, buralara kadar getirdin. Üzülme ne olur.
Çiçeğim bugün bir daha hiç zulüm görmeyeceği bir yerde uyanacaktı.
Vardır bir hayır. Belki Allah kızımızın duasını duydu. Belki kabul etti duasını. Bir gececik daha babamla uyuyayım dedi. Ha?
Sen bizim babamız olduğun için biz Allah'ın sevgili kullarıyız. Sen tünel kazarsın. Yine bizi götürürsün Türkiye'ye. Hadi kızım git. Hadi.